Madeni paraların kenarlarında gördüğünüz tırtıklar her zaman orada değildi. on sekizinci yüzyılda yaşayan insanlar madeni paraları törpüleyerek yeni paralar yapıyordu. Fakat bu yasa dışıydı. Amerika Darphanesi bunun önüne geçmek için madeni paraların kenarlarına tırtıklar ekledi. Zaman içinde para törpüleme işlemi sona ermiş olsa da bu gelenek sürmeye devam etti. Resim çerçeveniz askısı çıktığı için düşüyorsa bunu kolay bir yöntemle çözebilirsiniz. Üstelik kimse de bunu görmeyecektir. Bir teneke kolanın açma halkasını çıkartın. Daha sonra çıkmış olan askının bulunduğu yere monteleyin. Ucunu hafifçe dışarı doğru eğin ve tablonuzu öyle asın. Bir sera yapmak için yeterli alanınız yoksa pet şişelerden yardım alabilirsiniz. Böylece her tohumun kendine özel bir serası olur. Bitkilerinizin büyümesini daha iyi görebilmek için etiketi soyun ve pet şişenin altını kesin. Tohumlarınız filizlendiğinde ve ilk yaprakları yeşerdiğinde serayı kaldırabilirsiniz. Dünyanın en bilinen logolarından biri dilimizde yörünge anlamına gelen Orbit sakızlarına aittir. Ayrıca bu logo içerisinde ustalıkla gizlenmiş bir sembol barındırır. O harfi iki parçaya bölünmüştür. Bir yarısı geceyi simgelediği için koyu renge, diğer yarısı ise gündüzü simgelediği için açık renge sahiptir. Tıpkı gezegenimizin güneş etrafındaki yörüngesinde olduğu gibi. Mutfaktaki en kokulu ve en sıkıcı işlerden biri muhtemelen sarımsak soymaktır. Sarımsağın kabuğu her şeye yapışır ve sarımsak kokusu ellerinizden çıkmak bilmez. Ancak bunları önlemek için sarımsağı on saniyeliğine mikrodalga fırında bekletebilirsiniz. Böylelikle kabuklarını kolayca soyabilirsiniz. Ya da sarımsakları bir kavanozun içine koyup iyice sallayın. Kabuk bu sayede hemencecik çıkacaktır. Günümüzdeki birçok otomobil motorunda bulunan renk kodları size kaputun içinde nereye bakacağınız konusunda yol gösterir. Renk kodlu parçalar genellikle sarı, mavi, kırmızı ve yeşil renklere sahiptir. Arabanıza bakım yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler bu renklerde olan şeylerdir. Seviye kontrol çubuğu, yağ kapağı, soğutma sıvısı, fren yağı ve cam yıkama sıvısı bunlara örnek verilebilir. Siyah ve gri renkteki her şeyi ustalara bıraksanız daha iyi edersiniz. Çeri domates kesmek çok meşakkatli bir iş olabilir. Fakat her seferinde tek bir domates kesmek yerine bunu daha hızlı şekilde yapabilirsiniz. Bunun için domatesleri iki tabağın arasına yerleştirin. Üstteki tabağı hafifçe bastırın ve bıçağınızla domatesleri dikkatlice kesin. İşte oldu. Çeri domateslerinizi kolayca kestiniz. Birçok renkli yazıcı çıktı aldığı belgelere noktalar koyar. Üstelik hiçbirimiz bunu fark etmeyiz. Lakin bu noktalar büyütüldüklerinde ve mavi led ışığın yardımıyla fotoğraflandığında görünür hale gelir. Bu noktaların konumları çıktının saati, tarihi ve yazıcının seri numarasını gösterir. Gelecek sefer uçağa bindiğinizde koltuğunuzu koridor tarafından seçin. Oturduğunuzda da kolçaktaki gizli düğmeyi arayın. Bu düğmeyi genellikle arkadaki menteşenin çevresinde bulabilirsiniz. Bu sayede kilidi açarak kolçağı kolayca kaldırabilirsiniz. Kolçağı kaldırdığınız zaman koltuğunuza daha rahat oturabilirsiniz. Üstelik bacaklarınızı hareket ettirebilmeniz için size daha fazla alan tanınmış olur. Kabin ekibi uçak içinde iletişim kurmak için bir çan ve zil sistemi kullanır. Bu ziller yemek stoğunun durumunu, yaklaşmakta olan bir türbülansı ya da güzergah üzerindeki bir fırtınayı belirtebilir.
Bu ziller bazı durumlarda kokpitten de kullanılır ve rota değişikliği yahut acil bir durum hakkında bilgi verir. Belgelerimizde kullandığımız birçok font isimlerini tasarımcılarından almıştır. Örneğin Garamond fontu adını yaratıcısı olan Claude Garamond'dan almıştır. Ünlü Fransız matbaacı Fransa Kralı tarafından yeni bir font oluşturması için görevlendirilmişti. Bu görev sonucu ortaya çıkardığı bu font on sekizinci yüzyılda yaygın şekilde kullanılmaya başlandı. Garamond mürekkep tasarrufu sağladığı için günümüzde hala en bütçe dostu fontlardan biridir. Nintendo Switch kartları yenme tehlikesini önlemek için gizli bir güvenlik özelliğine sahiptir. Evet, görünüşe bakılırsa bu şeyleri yemek isteyenler oluyormuş. Kartların kaplandığı madde olan denatonyum benzonat zehirli olmasa da insanların bu kartları yemesini önlemeye yarayan acı bir tada sahiptir. Bilinen en acı tatlardan biri olduğu için insanları kendinden uzak tutma konusunda oldukça başarılı bir iş çıkarmaktadır. Meyve soyacağıyla patates, kabak ya da havuçların kabuğunu soymanın yanı sıra soğanlarınızı da ince dilimler haline getirebilirsiniz. Böylece gözleriniz yaşarmadan bu süreci hızlandırabilirsiniz. Ayrıca meyve soyucu sayesinde kusursuz peynir dilimleri de hazırlayabilirsiniz. Dolar banknotlarının arka yüzündeki kartalın üzerinde on üç koloniyi temsil eden on üç adet yıldız bulunmaktadır. Fakat banknotun üzerinde on üç tane olan tek şey bu değildir. Aynı zamanda on üç tane ok, on üç zeytin yaprağı, on üç zeytin, on üç yıldız, on üç katlı bir piramit ve kalkanın üzerinde on üç tane çizgi vardır. Tüm bunların yanı sıra üstünde yazan Annuit Coeptis ve E Pluribus Unum da on üç harfe sahiptir. Deodorant, oda kokusu, cila, böcek ilacı ve saç rengi açıcı olarak kullanılabilmelerinin yanı sıra pilavın tencereye yapışmasını önlemek için de limonları değerlendirebilirsiniz. Pişirmeye başlamadan önce tencerenin içine biraz limon sıkmanız yeterli olacaktır. Nasıl da kolay değil mi? Tabii sıcak yaz günlerinde soğuk bir limonata da yapabilirsiniz. Bakır ve pirinç eşyalar zamanla kararmaya başlar ancak biraz ketçap ve tuzla onları eski parlaklıklarına kavuşturabilirsiniz. Bir bezi bu karışıma batırın ve parlamasını istediğiniz yerlere ovalayın. Yüzeyi tamamen ovaladıktan sonra da suyla durulayın. Anahtar halkasına anahtar takıp çıkarırken tırnaklarınızı kırmaya son. Zımba teli çıkarıcısını alın ve anahtar halkasını onunla kolayca açın. Anahtar halkasına takmaya çalıştığınız şey hala sığmıyorsa, zımba teli çıkarıcısının dişlerini biraz daha aşağı iterek aralığı genişletebilirsiniz. iPhone'larda ana ekran tuşuna üç kez basarak telefonunuzu bir büyüteç olarak kullanabilirsiniz. Kaydırıcıyı sağa sola doğru hareket ettirerek de yakınlaştırma seviyesini ayarlayabilirsiniz. Hatta karanlıkta çalışıyorsanız kullanabileceğiniz bir el feneri bile var. Bu özellik küçük puntolu yazıları okumak, minik böcekleri bulmak ya da mücevherlere daha yakından bakmak için birebirdir. Mikrodalga fırınlar için hazırlanan hazır pilav paketlerini dikkatlice yerleştirmezseniz içindekiler dökülebilir. Ancak alt kısımdaki kulakçıkları çekerseniz tabağınız hazır olur. Fideleriniz için küçük bir saksı arıyorsanız tuvalet kağıdı rulolarını kullanabilirsiniz.
Ruloları ikiye kesin ve uygun bir tepsiye yerleştirin. Sonra içlerini saksı toprağıyla doldurun. Tohumları ekleyin ve sulayın. Filizlenme başladıktan sonra bitkilerinizi rulo ile birlikte toprağa ekebilirsiniz. Rulo toprakta hızla çözünecektir. Windows on, kullanıcıların sık kullanmadığı birçok gizli ve pratik gerece sahiptir. Görev yöneticisi, disk birleştiricisi ve dosya gezgini bunlara örnek gösterilebilir. Bunların nerede olduğunu bulmaya çalışmak yerine Windows tuşuna sağ tıklayabilir ya da Windows tuşu ve X'e basarak menüyü açabilirsiniz. Masaüstünü göster özelliği haricinde etkin pencere dışındaki her şeyi simge durumunda küçültmek isteyenler için bir tüyomuz var. Windows on sayesinde etkin pencereyi seçip ekranda sallayarak bunu kolayca yapabiliyorsunuz. Bu sayede tüm etkin olmayan pencereler küçülüyor. Kaşığınız yoksa ve bu yüzden puding ya da meyveli yoğurt yiyemiyorsanız üzülmeyin. Ürünün kapağındaki alüminyum folyoyu katlayarak bir kaşığa dönüştürebilirsiniz. Parmaklarınızla yemekten daha iyi olacağı kesin, öyle değil mi? İlerleme çubukları inandığınız kadar tutarlı değildir. İndirme ve gönderme işlemleri bilgisayarınızın kontrolü dışında olan birçok değişkene sahiptir. İlerleme çubuğu yüzde elliye geldiğinde dosyaların yarısını indirmiş olmazsınız. Dosyaların neredeyse hepsi indirilmiş olabileceği gibi henüz hiçbiri indirilmemiş de olabilir. İndirme işleminin tamamlanma hızındaki ana etmenler internet hızınız ve şebeke uygunluğunuzdur. Bilgisayarların sabit sürücüleri sadece bu dosyaları depolamaya yarar. Sushi'nin yanında gelen yeşil püreler her zaman wasabi değildir. Bu yaban turpudur. Sahte wasabilerin çoğu yaban turpu, hardal unu, mısır nişastası ve yeşil gıda boyası karışımından yapılır. Gerçek wasabi çok pahalıdır ve tadı daha hafiftir. Şef bunu önümüzde hazırlamıyorsa yiyeceğiniz her şeyin gerçek wasabi olmadığından emin olabilirsiniz. Çöp poşetini çöp kutusundan çıkarmak çok zahmetli olabilir. Özellikle çöp poşeti çöp kutusuna veda etmek istemiyorsa bir türlü çıkmak bilmez. Ancak çöp kutunuzun dibine birkaç tane küçük delik açarsanız hava basıncını dengeleyebilirsiniz ve poşeti rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Bir meyve suyu kutusunu açıkken yere düşürmek, tüm gününüzü yapışkan bir lekeyi temizlemekle geçirmenize yol açabilir. Neyse ki onları fark etmesek bile üreticiler sadece bu amaçla küçük kulakçıklar koymuştur. Meyve suyu kutusunun kenarlarındaki kanatçıklar yukarı doğru çekildiğinde geçici bir kulp haline gelir. Eğer o gün sakarlığınız üstündeyse işinizi kolaylaştırmak için bu kanatları açabilirsiniz. Sert plastik kapaklı ambalajları konserveler kadar kolay bir şekilde açabilirsiniz. Konserve açacağının keskin testeresi plastiği kolayca keseceği için bıçak veya makas kullanmanıza gerek kalmaz. Ancak plastiğin kenarları kıvrılmayacağından bir tarafını kestikten sonra çekip yırtmanız gerekir. Ee. Play-Doh aslında oyun oynanmak için üretilmedi. Bu macun bin dokuz yüz otuzlu yıllarda duvarları temizlemek için üretilmişti. Un, tuz, su ve renkli gıda boyası gibi basit içerikleri olan bu macun çocukları ve bazı yetişkinleri saatlerce eğlendirebilir. Ayrıca en kolay modelleme kili budur ve gayet bütçe dostudur. Duvar kağıtlarının bir süre sonra popülerlik kazanmasıyla bu macunun yerini sabunlu su aldı. Play-Doh ise kendine bambaşka bir kullanım alanı bulmak zorundaydı. Buldu da.
Analog saatler zamanı göstermekten daha fazla işe yarar. Bilgisayarınızdan bir süreliğine uzak kalacaksanız ve siz dönene kadar açık kalması gerekiyorsa lazer işaretçili farenizi bir analog saatin üzerine koyun. Fare saniyenin hareketini algılayacak ve bilgisayarınızın açık kalmasını sağlayacaktır. Vay canına, bu kimin aklına gelirdi ki?